Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ünlü oyuncu Yağmur Yüksel'in son sosyal medya paylaşımını konuşmak istiyorum. Yüksel, son paylaşımında çok cici poz verdi. Günlük yaşamı, sanatla ilgili düşünceleri, toplumsal bir mesaj veya önümüzdeki projeleri. Bu paylaşım, hem hayranları hem de takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Yüksel'in paylaşımında kullandığı bazı önemli ifadeleri veya açıklamaları burada belirtebilirsiniz. Bu paylaşımın kişisel yaşamı, kariyeri veya sosyal mesajları üzerindeki etkileri neler olabilir? Yüksel'in bu adımı, hem kendi imajı hem de toplumsal bilinçlenme açısından ne ifade ediyor? Sizce bu paylaşım, onun takipçilerinden nasıl bir geri dönüş alacak? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, daha fazla güncelleme ve ünlülerin son paylaşımlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler.